Ya.
Aydınlandım arkadaşlar. Akşam da eve gidince de. Herkes küçüklük yaşlarından itibaren dızcılık yapıyorsa acaba insan doğasında dızcılık normal ve biz sonra kendi doğamızı mı köreltiyoruz diye bir mantık yürüttüm şu an. Sizce?
Aga ne anlatıyorsun yine ya? Ya bu ne ya? Çok kötü. Ya çok boş videolar bunlar ya. Çok zekiymişsin bu zamanlar. Chat'e atarım, evet.
Benim bildiğim kadarıyla yok mu falan dedim. Meğerse bu benim hani yayında yanlışlıkla gösterdiğim numaram var ya. Bu numaramı ben yanlışlıkla işte diğer hatta geçirirken borcumu ne ödememişim, bana icra takibi mi ne başlatmışlar. Tabii benim haberim yok.
<laughs>
3500 liralık borcunu ödemedi. Evine icra memurları inceleme için geldi. Hacize engel olmaya çalışırken yaptığı çıkış ev sahibinin tutuklanmasına yetti.
Ne?
Sorun çıkmayacak diye tam döner kapıya doğru giderken kafa attı bana.
Aldığı o darbeyle yere düştü. Bacağı kırıldı. Gittiği evde borçlunun saldırısına uğrayan icra müdürü ölümden döndü.
Ben orada yeter.
Altına alınan saldırgan çıkarıldığı mahkeme tarafından silahla tehdit, görevi yaptırmamak için direnme ve kamu görevlisini yaralama suçlarından tutuklanarak.
Yeah. Abi çok iyi. Hesabım vardı, tamam mı? Şerefsizler, kendilerini bulacağım valla. Allah belalarını vermesin. Ben normalde fan hesaplarımı desteklerim. Hani hep de takip ederim biliyorsunuz. Fan hesaplarıyla gerçekten aram iyidir. Neyse. Bunlar ne yapmışlar biliyor musunuz? Benim fan hesaplarımın 2-3 tanesi kendi adlarını Keloğlan sayfa, bu Keloğlan'ın sayfası yapmışlar. <laughs>
Eskiden hayatımı yarım kilometrelik bir anda yaşıyorum derdim. Bence bu yüzden biz kardeştik.
Ya bu ne ya?
Bela okumadım ya. Abi duygulandım.
Bastı, ver telefonu ona, ben bir konuşayım ben onunla, ver.
Alo Faruk musun lan sen?
Evet hanımefendi buyurun, problem nedir ya?
Ne hanımefendisi lan, erkeğim lan ben.
Kardeşim cinsiyetin erkek olabilir ama adam değilsen bacım sayılırsın ya, sen söyle sen söyle.
Lan Lan parayı aldın, evin sadece iskeleti var, yapmamışsın.
Delikanlı olana elhamdülillah, olmayana eyvallah diyeceksin yani. 22 senelik müteahhitlik hayatımda böyle bir kolpa görmedim ben ya.
Sen nasıl müteahhitsin, bu nasıl bir yolsuzluk?
Ben doğduğumdan beri bir usulsüzlük yapmadım lan ben. Faruk bak ben sana 20 TL verdim, 2 tane ekmek al dedim. Kalan para nerede? Kalan parayı ben harcladım yenge. Ya Faruk. Çatır çatır yedim.
İğrenç olmuş ama. Gerçekten çok iğrenç olmuş. Ay bu çok kötü.
Niye böyle bir şey yaptın?
<laughs> Ya bu çok kötü.
Oo reis. Yargıdan.
<laughs> Ay bir dakika benden... Ya bu çok kötü ya.
Allah kahretmesin, rezil oldum ya.
Ben geldim.
Lazanyayı kesmeliyim.
Hanimiş minnoşum?
Buradayım. Ha, tut beni tut. Lanet olsun yine kendimi sevdiremedim. Her şeyi yiyeceğim. Düşünsene Canan Zencitay beni bu halde görüyor. Gördüğü yerde bayılır da. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Sus sus tamam gidiyorum. Günahlar yalan oldu rahibem.
Ya çok güzel olmuş. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum. Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda. Kaybolmuş bir gençliğim vardı. Alacaklıyım yollarda.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten
çiçek mi Ünlü oldu.
Erkek tipi nasıl? Zeki. Zeki ve alçak gönüllü.
<laughs>
Oğlum o senin yengen, yengen.
Anahtar. Chat anahtarlar nerede ya?
Anahtarlar koltuğun altında kalır.
Tavsiye almak istiyorum. Anahtarlar nerede?
Anahtarlar koltuğun altında kalır abi.
Ya gerçekten böyle bir yayında ama.
Anahtar.
Erkeğim deme ne olur.
Erkeğim kanka ben.
Ya oğlum hayır ya.
Eksenin şey zamanları. Hızlı zamanları.
Nasıl yani?
Ay ne kadar sakinim ve tatlıyım. <laughs> Şimdi ne kadar hırçın.
Bir daha yap.
Bir dakika.
Merhaba.
Ya ben özelden boşuna mı yürüdüm?
Yalnız tipime bak.
Abo Ekse, Allah seni kahretmesin ya. Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim beyler, chat oylamayı bekliyorum. Bu kız olayını dağıtacağız artık.
Birim kasma kasma.
Ya be, yürü git.
Oha yalnız atarım da varmış ha. Yürü git demişim benim.
Gangelo, görüşmek üzere.
Ama bir şey söyleyebilir.
Söyle bakalım.
Bir şey. Görüşürüz.
Mizah şov.
Attım attım bu espriden sonra.
Anna bir şey söylemeler miyim diyor. Bir de sesim absürt bir sesi var. <laughs>
Bunlar 4 aydır çalışıyorlar bu iş için. Nedir lan sizin derdiniz? Akıllı olun oğlum. Akıllı olun bak, adamı dertmeyin ha. Vallahi kafanızı gözünüzü kırarım ha. Yemin ediyorum bak. Vallahi bak arkadan ayakkabıyı fırlatırım.
Duruşum bozuk çıkmış olabilir. Karakterim sağ. <laughs> Şaka.
Çok iyisin Anna Deniz. Devam.
Allah'ına.